YouTube'un ilk ve tek transfer televizyonu Transfer TV Plus kanalına tekrar hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz yoğun ilgi için öncelikle teşekkür ederim. İyi hafta sonları dilerim. Dünkü Alanyaspor Galatasaray maçı ile ilgili gecikmeli de olsa maç yorumumu yapmak istiyorum. Aslında gecikmemin nedeni biliyorsunuz. Dün gece maçtan sonra son sayfa programı vardı A Spor'da. Gerekli açıklamaları, maç yorumu yaptım. Galatasaraylılar yorumlarıma büyük ilgi gösterdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ama maçtan çok Fatih Terim'in maçtan sonra ön plana çıkan bir cümlesi vardı. Bunun üzerinde durmak istiyorum. Çünkü Fatih Hoca dedi ki Galatasaray olarak bir tuzağı daha bertaraf ettik. Bu Fatih Terim'in cümlesi moderatörler tarafından spor programlarındaki yorumculara sorulduğunda bazıları akıl tutulması yaşayarak şunu söylediler. İşte Alanyaspor'un gücünden bahsediyor. Alanyaspor'u yendiği için hani o engel geçildi. O tuzaktan bahsediyor Fatih Hoca dediler. Yok ya böyle bir şey var mı arkadaşlar? Ya akıl tutulmasından da herkesi saf yerine, aptal yerine koymaya çalışıyorlar. Burada tuzaktan neyi kastettiğini Fatih Hoca'nın çok iyi biliyoruz. Biliyorsunuz daha maçın başında Luyindama'nın bir pozisyonu var. Ben 1993'ten beri spor basınının içindeyim. Dün yeni bir şey daha öğrendim. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Futbol sahasında bir futbolcu rakip oyuncunun kafasına tekme atarsa hakem buna göz yumuyor, ölü taklidi yapıyor ve ne kart çıkarıyor ne kırmızı kart çıkarıyor. Normalmiş gibi davranıyor. Oysa hatırlayın, Cagney'in Galatasaray'da oynarken, West Bromwich'e gitmeden önce oynarken aynı pozisyonu vardı ve hakem kırmızı kart göstermişti. Fatih Hoca maçtan sonra ne demişti? Cagney'e gösterilen kırmızı kart doğru demişti. Dün bakıyorsun Babacar sahada. Luyindama'nın kafasına bakıyorsun, kan revan içinde özel sargıyla oynadı. Şimdi VAR'a bakıyorsun yine Onyekuru Umut Güneş pozisyonu. Penaltının ağababası. Penaltı verilmiyor. VAR'da kim var? Emre Malok. Emre Malok nereden çıktı arkadaşlar? Onu sorarım size. Yani durup dururken böylesine kritik bir maçta hakem Zorbay Küçük, tamam Zorbay Küçük'e bir şey demiyorum. Hafta boyu çok baskı altına alınmış olabilir. Ama Emre Malok yani VAR'da bu iki kritik pozisyonla ilgili olarak 24 kameradan 3D kalitesi, 3D görüntüsüyle birlikte o pozisyonları değişik açılardan 24 açıdan görebiliyor. Yani uzaydan bile o pozisyonda kırmızı kart ve penaltı pozisyonlarını Hakemi çağırıp uyarması lazım. Ben burada kırmızı kart var, görememiş olursun, gel VAR'dan izle. İşte Onyekuru'nun pozisyonu ile ilgili burada penaltı var, gel izle. Ama ne yaptılar? Başını kuma gömdü Emre Malok ve ölü taklidi yaptı. Yani buradaki tuzaktan Fatih Hoca'nın bahsettiği bu. Niye? Çünkü 3 takım kafa kafaya gidiyor. Burada bazı takımlar için işte perdenin arkasında hep diyorum ya bir şeyler, bir dolaplar, bir şeyler dönüyor diye. Perdenin arkasını aralamaya çalışıyoruz. Dün gece de onu söyledim. Kimse aptal değil. Kimse aptal değil sevgili Galatasaraylılar. Bugün sizin başınıza gelen yarın Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un başına gelecek. Ki geçen yıl Trabzonspor'un başına geldi. Hep söylüyorum. Dün akşam da söyledim. Başakşehir'le Trabzonspor kafa kafaya çarpışırken, yani kafa kafaya giderken şampiyonluğa ne oldu? Nwakaeme Skrtel pozisyonu, orada Nwakaeme'yi hava topu mücadelesinde ceza sahasında Skrtel formasına çekip yere indirildi. Dünyanın her tarafında penaltı. Bütün yorumcular penaltı dedi. O zamanın MHK Başkanı Zekeriya Alp hakemlere ultimatom tarzında maçın hakemi Fırat Aydınus ve yanılmıyorsam VAR'ın hakemi de Mete Kalkavan'dı. Onlara çok sert uyarılarda bulundu. Bu pozisyon penaltıydı ve Skrtel'e de sarı kart göstermeniz gerekir diye. Yani Trabzon o maçta şampiyonluğu kaybetti. Çünkü pandemi sonrasına, pandemi arasına o 76 günlük araya 2 puan önde girecekti. Ben bunlardan bahsediyorum. Dün Galatasaray'ın önü kesilmeye çalışıldı iki pozisyonda. Ona rağmen Emre Kılınç attığı golle Emre Malok'u da kurtardı, Zorbay Küçük'ü de kurtardı. MHK Başkanı Serdar Tatlı'yı da kurtardı. Yoksa ortalık yangın yerine dönerdi. Ben bunlardan bahsediyorum. Kimse saf değil. Koskoca Galatasaray'a bu tarz operasyonlar yarın Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a da bu kirli düzen, ben kirli düzen diyorum. Çünkü burada bakın, burada ben iyi niyet arayamam. Niye iyi niyet aramam biliyor musun? Eskiden var olmasaydı hakemdir hata yapar derdim. Zorbay Küçük hata yapmış olabilir. Ama VAR'ın başındaki bu iki pozisyonu görüp de görmemezlikten geliyorsa orada büyük sıkıntı var demektir. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında en kritik maçlardan biriydi. Burada Galatasaray'a çelme takılmaya çalışıldı. Görüntü bunu gösteriyor. Yani ben tabloya baktığımda maçta maçın saha içini konuşmak yerine en büyük olay saha dışı. Çünkü hakem hata yaptı diyelim. Peki Emre Malok o iki pozisyonda neden duyarsız kaldı? Açıklama yapsın. Serdar Tatlı MHK Başkanı çıkıp açıklama yapsın.
O zaman böyle olayların üstü kapatılınca futbolda güven bunalımı oluşuyor. Kafalarda soru dağları, soru işaretleri oluşuyor. Ne oluyor? Hafta içi hakemler açıklanıyor. Sosyal medya yangın yerine dönüyor. Bizi yakan hakemi verdiler. Bizi yakan işte falanca takıma da falanca takımı tutan hakem verildi. O onun işi kolay, o maçı kazanır gibilerinden bir sürü şeyler dönüyor. Dün bunu anlatmaya çalıştım. Yani maça gelirsek Mustafa Muhammed yine müthişti. Kaçırdığı gol pozisyonu var. Driblingi mükemmeldi. Ünal Karaman'ın zamanında yaptığı adamın sağından topu atıp solundan geçtiği pozisyonlar olurdu. Bunu Ünal Karaman çok yapardı futbol hayatında. Dün Mustafa Muhammed bunu yaptı. Direğe takıldığı bir pozisyonda Salih Uçan'ın direkten dönen bir pozisyonu var. Toplu %70'lik oranında oynayan Alanyaspor iki pozisyonu var sadece. Biri Salih Uçan'ın net pozisyonu, bir de 90+2'de Mustafa Pektemek'in kafa vuruşu ki Muslera yine ayağıyla müthiş bir çıkarış yaptı, gol kurtardı. 5 net kurtarışı var. Muslera için ben artık ahtapot diyorum. O bir ahtapot. O kurtarılamayacak pozisyonları kurtarıyor. Tek başına maçını alıyor. Yani dediğim gibi Emre'nin golü, Muslera'nın kurtarışları VAR hakemini de Zorbay Küçük'ü de kurtardı. Ama iş tehlikeye doğru gidiyor. Belki bugün Fenerbahçe maçında, bu hafta Beşiktaş pay geçiyor. Haftaya dediğim gibi zirve yarışındaki takımların başına bu tip olaylar gelebilir. Ve Kulüpler Birliği Başkanı Ahmet Nur Çebi'ye sesleniyorum. Sayın Çebi, Kulüpler Birliği başkanlarıyla, kulüp başkanlarıyla oturup konuşun. MHK başkanıyla bir toplantı yapın. Hakemlere çeki düzen versinler. Bakın bu kadar maliyetin altına girdiniz, bu kadar transferler yaptınız, fedakarlık yaptınız. Yarış sahada geçsin, saha dışına çıkmasın. Ya dünkü olayların üzerini kapatma şansı yok kimsenin. Ya bunu Fenerbahçelisi de, Beşiktaşlısı da, Trabzonsporlusu, sadece Galatasaraylılar değil. O iki pozisyon için ortak fikirde birleşiyorlar zaten. Ya bir oyuncu bir oyuncunun kafasına tekme atıyorsa ve o oyuncunun kafası kan içinde kalıyorsa o pozisyon dünyanın her tarafında kırmızı karttır. Ve bunun büyük bir cezası vardır. Bu bir potansiyel tehlikedir ya. Ya bu saha içinde yapılacak bir şey değildir. Buna en ağır cezayı vermek lazım. Ama hakem oyuncuyu Babacar'ı sahada tuttu. Yani burada söylenecek bu ve Galatasaray şampiyonluk yolunda en zor engellerden birini daha aştı. Gerçekten Marcao yine müthiş oynayan oyunculardan biriydi. Gedson Fernandes yavaş yavaş takımı ısınıyor, uyum sağlıyor. En önemlisi Feghouli geldikten sonra Galatasaray muhteşem bir takıma dönüşür. Dün bakıyorsunuz Taylan yedekti, Belhanda yedekti, Babel yedekti. Yani Galatasaray'ın yedek kulübesi de çok zengin. O yüzden diyorum Galatasaray kendi içinde kenetlenirse hakem yanlışlarına ya da Fatih Terim'in deyimiyle tuzaklara rağmen bu tuzakları yine bertaraf eder ve Mayıs'ları görür, mutlu bir şekilde görür. Ama diğer takımlar için de bakın bu tehlike var.
Yıllardır hep söylüyorum. Bataklık kurutulmuyor. Ne yapılıyor? Koltuktaki MHK başkanları değişiyor. MHK başkanlığının burada ben suçu günah olduğunu düşünmüyorum. MHK başkanlığıyla ilgisi yok bunun. Başka başka şeyler var. Ne diyorum? MHK başkanı hakemlerine hakim değil. Yıllardır böyle. Ama ne oluyor? Hakem hatalarında fatura MHK başkanına kesiliyor. MHK başkanı gidiyor. Zekeriya Alp'te olduğu gibi, Yusuf Namoğlu'nda olduğu gibi. Şimdi Serdar Tatlı belki bu hatalar devam ederse gidecek. O hakemler duracak. Şimdi Futbol Federasyonu iyi niyetli. Nihat Özdemir gerçekten asla bir Fenerbahçeli gibi davranmıyor koltukta. Adilce görevini yapmaya çalışıyor. Ama orada da disiplin kurulunda da tahkim kurulunda da görev alan hukukçular takıma göre, o takımın başkanlarına göre raporlarda cezalarla ilgili farklı farklı davranabiliyorlar. Kimine işte farklı ceza veriyorlar en üst limitten, kimine en alt limitten cezalar veriliyor. Türk futbolunun büyük sorunu var. Türk futbolunun sorunu saha içinde değil, saha dışında. O yüzden herkes, yorumcular, gerçek yorumlarını yapmalı. Korkusuzca davranmalı. Hakemler korkusuzca davranmalı. Çünkü cesaretsiz zafer olmaz. Dün Galatasaray bu tuzağı gerçekten bertaraf etti ve 3 puanı alarak şampiyonluk yolunda bir engeli, çok büyük bir engeli aştı ve emin adımlarla 7'de 7 yaparak şampiyonluk yürüyüşünü sürdürüyor.